Kanserin tedavisi var mı hocam?
Kanser hastalığı tedavi edilebilir ama her hasta iyileşemeyebilir. Bunu da özellikle belirtmemiz gerekir. Her hasta, her kanser hastalığı hastası bu hastalıktan kurtarılır diye bir iddia bugün dünyada hiç kimse söyleyemez. Henüz o alanda alacağımız daha çok yol var.
Kanserin kesin surette tedavi edileceğini düşünüyor musunuz?
Kesin olmayabilir. Tıpta kesinlik mümkün değil. Bugün tüberkülozun tedavi edilebildiği her yerde yazar, söylenir ama tüberkülozda bile bugünkü ideal şartlarda tedavi oranı maalesef %90'ı geçmemektedir. Çünkü insan ölümlü bir varlık. Gün geldi mi maalesef ölecek. Yaşadığımız günlerin kıymetini bilelim o yüzden. Umutsuzluğa da hiçbir zaman kapılmayalım. Hasta olduk, öleceğiz düşüncesini de kafamızdan atalım. Hasta olanlar ölmez, günü gelenler ölür en nihayetinde. Biz böyle inanıyoruz. Bizim insanımızın birçoğu da ben eminim ki böyle inanıyordur. Hasta olduk, öleceğiz diye korkmayalım.
Güzel sormuş hocam.
Etraftan gelen telkinlere bu konuda aldırış etmeyelim. Kulaklarımızı tıkayalım. Birçok hasta iyileşir de birçok sağlıklı insan o dönemde bir sebepten bu dünyadan ayrılabilir, ölebilir.